Evet, merhaba gençler. Bugün analitik geometri ile birlikteyiz. Doğrunun eğimi vesaire diyeceğiz. İşe başlayacağız. Evet, iki noktası verilen doğrunun eğimi diyoruz. Gençler, doğrunun eğimi deyince y'den y'yi çıkaracağız. Yani y bir eksi y iki bölü x'ten x'i çıkaracağız. x bir eksi x iki. Düşüneceğimiz şey y'ler yukarıda, x'ler aşağıda olacak. Şimdi A ve B noktalarından geçen doğrunun eğimi dediği zaman eğimi kullandığımız an y'den y'yi çıkarıyorum. beş eksi bir. Bu sefer x'ten x'i çıkarıyorum bölü yedi eksi dört. beşten bir çıktı dört. yediden dört çıktı üç. Demek ki bu noktalardan geçen doğrunun eğimi dört bölü üçmüş. Burada dikkat edeceğimiz şey, burada bundan bunu çıkardıysak burada da bundan bunu çıkaracağız. Eğer tersinden yaparsak ikisi de aynı şekilde tersinden yapacağız diyoruz. Evet. Diyor ki şekildeki doğru verilmiş bu şekilde. Ayrıca eğim demek, eğim demek tanjant açı demek. X ekseniyle pozitif yönde yapmış olduğu açı oluyor. Baktığımız zaman bu soruda verilmiş tanjant açı demek ki tanjant kırk beş bu doğrunun eğimi. Bunu hatırlayacağız. Tanjant kırk beş kaçtır? birdir. Şimdi iki, iki tane nokta verilmiş. Bunların eğimi kaçmış? bir. Buradan m eşittir bir. Bir de iki noktadan düşünelim. Bu noktaları. Buna A noktası diyelim. Buna da B noktası diyelim. yediye n artı bir. B noktası da ikiye dört. Şimdi buradan eğimi bulalım. Eğim eşittir. Ne yapacaktık? Y'den y'yi çıkaracaktık. N artı bir eksi dört. Evet. yedi eksi iki. Devam ediyoruz. N eksi üç bölü beş. İşte bu da eğim. Bu da aynı eğim. O zaman bunlar birbirine ne olacak? Eşit olacak. Yani n eksi üç bölü beş eşittir bir. İçler dışlar yaptığımda n eşittir sekiz olacak. Zaten mutlu olmaya devam ediyoruz ve başlıyoruz. Diyor ki bu noktalar doğrusal ise hmm, ne düşüneceğim? Ya bu noktalar aynı doğruda doğrusal ise böyle yazılıda böyle bir soru çıkar. Doğrusal ise o zaman şöyle bir doğru olarak düşünürsem bu noktaları A, B, C gibi düşünürsem bu doğrunun eğimi A ve B'yi kullandığımda bir eğimini bulurum. B ve C'yi kullanınca da eğim bulurum. Aynı doğruya ait olduğu için eğimler birbirine eşit. Şimdi A ve B'yi kullanarak eğimi bulalım. M eşittir. Y'den Y'yi çıkarıyoruz. yedi eksi dört bölü X'ten X'i çıkartıyoruz. beş eksi üç. Yani üç bölü iki. A ve B'yi kullanınca eğim üç bölü iki oluyor. Şimdi B ve C'yi kullanalım.
Aynı doğrunun eğimi olduğu için y'den y'ye çıkarıyoruz. Hangisi kolayınıza gelirse n artı beş eksi dört bölü x'ten x'i çıkartıyorum. altı eksi üç. Buradan eğimi buluyorum. N artı bir bölü üç. Dostum bu da aynı eğim olduğu için ben bunları ne yapacağım? Birbirine eşitleyeceğim. Diyeceğim ki n artı bir bölü üç eşittir üç bölü iki. Hocam bundan sonra tabii ki denklem çözeceğim. İçler dışlar. iki n artı iki eşittir üç kere üç dokuz. iki n eşittir yedi. N eşittir yedi bölü iki diyoruz. Yazılıda böyle bir soru çıkar diyoruz gençler. Evet. Eğimi ve bir noktası verilen doğru denklemi y eksi y sıfır nokta var. Eğim var. Doğru denklem var. Bunu böyle düşüneceğiz. Y eksi y sıfır eşittir eğim çarpı x eksi x sıfır olarak düşüneceğiz. Kitaplarda buraya x bir y bir olarak da verebilir. Bir örnek verelim. Mesela A noktası ikiye beş ve eğimi de m eşittir dört olsun. Bunun nesini istiyoruz? De, doğru denklemini istiyoruz. Formülümüz burada. Şimdi x sıfır dediğimiz şey bu. y sıfır bu. Bu da zaten eğim. Doğrunun denklemini sorduğu zaman bize bir nokta bir de eğim lazım diyoruz. Hemen bir daha önemine binaen bir daha yazıyoruz. Y eksi y sıfır eşittir m çarpı x eksi x sıfır. Y eksi y sıfırımız beş. Eğimimiz dört. X eksi x sıfırımız iki. Sonra bunu daha düzenli bir hale getiriyoruz. Dağıttık. dört x eksi dört kere iki sekiz. Dostum burada y'yi yalnız bırakıyoruz. Eksi beşi karşıya attık. Eksi üç. İşte bu ne oldu? Doğrunun denklemi oldu. Demek ki doğru için bize ne lazım? Bir nokta, bir de eğim. Bu atasözünü unutmayacağız. Gelelim bu soruya. Diyor ki A ve B noktalarından geçen doğrunun denklemini bulunuz. He, doğrunun denklemi için düşünüyorum. Hocam bana ne lazımdı? Bana bir eğim lazımdı. Bir de nokta lazımdı. Bana ne lazım? Bir eğim, bir de nokta. Hocam iki tane nokta var. O zaman ben eğimi bulayım. Eğim eşittir. Neydi eğimimiz? Y'den y'yi çıkartıyorduk. Evet. beş eksi eksi iki. X'ten x'i çıkartıyorduk. Eksi üç eksi bir. Eğim eşittir. beş eksi eksi artı yaptı burası yedi. Şurası da eksi dört. Yani eğimimiz eksi yedi bölü dört oldu. Eğim var, nokta var. Formülümüz neydi dostum? Y eksi y sıfır m çarpı x eksi x sıfır. Bu formülü unutmayacağız. Her zaman karşımıza çıkacak tabii ki.
Noktalardan istediğin noktayı seçersin. Eğim var, nokta var, doğru denklemi var. Hemen ne diyoruz? Y eksi. Mesela B noktasını seçtik. X sıfıra Y sıfır. Y eksi eksi iki eşittir. Eğimimiz eksi yedi bölü dört çarpı x eksi x sıfırımız bir. Hocam A noktasını alsaydık olur muydu? Tabii ki olurdu. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şey, dostum burada payda bu kesirli ifade. O zaman ben bunu içler dışlar yapar gibi yapacağım. dört kere y dört y. Eksi eksi burası artı oldu. dört kere iki artı sekiz. Şimdi bu eksi yediyi de buraya dağıtıyorum. Eksi yedi x eksi ile eksinin çarpımı artı yedi. Kitaplarda genelde bunları bir tarafa toplar. Eksi yedi x'i bu tarafa attık. yedi x artı dört y artı yedi bu tarafa geçerken artı olarak eksi olarak geçti. sekizden yedi çıktı. bir. İşte bu noktalardan geçen doğrunun denklemi bu diyoruz dostum. Doğru için bana ne lazım? Bir nokta, bir de eğim. Evet, bazen doğruyu böyle verir. Der ki bu doğrunun denklemini bulunuz. Doğru için bana ne lazımdı? Bir nokta, bir de eğim. Hocam bana çaktırmadan noktaları vermiş. Bu nokta sıfıra üç, bu nokta beşe sıfır. Evet, sıfıra üç ve beşe sıfırdan geçen doğrunun denklemi. Bana ne lazım? Önce eğim lazım. Y'den y'yi çıkardım. Bölü x'ten x'i çıkardım. M eşittir üç bölü eksi beş. Doğru denklemi yine y eksi y sıfırımız. Şunu kullanalım. Eğimimiz eksi üç bölü beş, x eksi x eksi beş dedik. Bu noktayı kullandık. İçler dışlar beş y eşittir. Eksi üçü dağıttık. Eksi üç x artı on beş. Hepsini bir tarafa topladık. üç x artı beş y on beş bu tarafa geçti. İşte bu. Diyoruz ki dostum, eksenleri kesen nokta verildiği zaman bir formülümüz var. X bölü x eksenini kesen nokta artı y bölü y eksenini kesen nokta eşittir bir. Bir de formülden yapalım. X bölü x ekseni nerede kesiyor? beş. Y bölü y ekseni nerede kesiyor? üç. Eşittir bir. Hocam ben bu yolu kullanmak istiyorum. Tabii ki kullanabiliriz. Aynısı olmadı mı? Olmadı gibi gözüküyor. Burada payda eşit diyoruz. Payda eşit diyelim. on beş ile eşitlenir. Bunu üç ile beş ile on beş ile. Hemen üç x artı beş y. Bu artı on beş olacak. Bu tarafa atarsak eksi on beş yine aynısı oluyor. Tabii ki seviniyoruz. Tabii ki mutlu oluyoruz. Çünkü her şeyi yapıyoruz. Geldik buraya.
Eğim dediği zaman, eğimin doğru denklemini verdiği zaman eğimi nasıl buluyoruz? Diyoruz ki, düşünüyoruz. Ya var ya, eğim nedir? Sen y'yi yalnız bırak. X'in katsayısı eğimmiş. He. Evet, demek ki eğimi nasıl bulacağım? Y'yi yalnız bırakacağım. X'in katsayısı eğim. Tabi bu arada beğenmeyi unutmuyoruz videomuzu. Evet, y eşittir. A, y yalnız, zaten yalnız. Eğim nedir o zaman? X'in katsayısı. Dostum burada eğim üçtür. Hocam burada y yalnız değil. Sen yalnız bırakacaksın. Diyeceksin ki kardeşim siz bir karşıya geçin bakayım. Eksi dört x karşıya artı olarak geçti. Artı yedi eksi olarak geçti. Y yalnız kaldı mı? Evet. İşte eğim x'in katsayısı. M eşittir dört. Yani bu doğrunun eğimi neymiş? dört. Hocam halen daha yalnız bırakacağım. Evet. Kimi yalnız bırakacağım? Y'yi. Evet. beş y burada kalsın. Geri kalanı karşıya atalım. Eksi üç x artı bir de karşıya geçti. Her tarafı beşe böldük. Neden? Çünkü y yalnız kalsın. Eksi üç x bölü beş, eksi bir bölü beş. Bunun eğimi nedir? Tabii ki x'in katsayısı eksi üç bölü beş. Hocam ben böyle hep yalnız bırakmaktan sıkılıyorum deyince bu şekilde olduğu zaman o zaman ne yaptık biz? X'i karşıya atınca eksi oldu. Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı oldu. Hocam ben formül kullanmak istiyorum dersen böyle yaparsın. Eğim eşittir eksi x'in katsayısı a bölü y'nin katsayısı b olarak da kullanabilirsin. Tabii ki. Evet, diyoruz ki paralel doğruların eğimi birbirine eşittir notuyla geliyoruz. Şimdi iki tane doğru birbirine paralelse burada biz y'yi yalnız bırakınca x'in katsayısı buradaki de y'nin katsayısı birbirine eşit. D bir paralel D iki ise ne diyoruz? M bir eşittir M iki. Ayrıca burada bir özelliğimiz daha kullanacağız. Diyeceğiz ki eğer doğrular bu şekilde verilmişse, bunlar birbirine paralelse, paralelse x'in katsayısı A bir bölü x'in katsayısı A iki. Y'nin katsayısı B bir bölü y'nin katsayısı B iki diyoruz. Burada bitiriyoruz. Bunlar birbirine eşit. Hemen bir soruyla bunu destekleyelim dostum. Bir D bir doğrusu olsun. Diyoruz ki n eksi üç x artı dört y eksi iki bin yirmi dört eşittir sıfır. Bir tane D iki doğrusu olsun. iki x eksi y artı bin dört yüz elli üç eşittir sıfır. Bu doğrular birbirine paralel ise N kaçtır gibi bir soru soralım. Şimdi ne dedik? Paralel dediği zaman x'in katsayısı n eksi üç bölü x'in katsayısı iki eşittir. Y'nin katsayısı bölü y'nin katsayısı burada bir var. Yani eksi bir. Tabii ki dostum içler dışarı yapıyoruz. Eksi n artı üç eşittir. iki kere dört sekiz. N'i bu tarafa attık. sekizi bu tarafa attık. N'i ne yaptık? Eksi beş olarak bulduk. Paralel dediği zaman ne yapıyormuşuz? X'in katsayısı bölü x'in katsayısı eşittir y'nin katsayısı bölü y'nin katsayısı diyoruz. Paralel doğruların eğimleri eşittir. Şimdi eğer doğrular birbirine dikse, dik ise bunların eğimleri çarpımı da eksi birdir. Mesela iki doğru birbirine dik. Hmm. Bunun eğimi iki bölü üç ise bunun eğimi ne olacak? Çarpımları eksi bir olacağı için takla attırıyoruz. üç bölü iki yapıyoruz. Bir de önüne eksi koyuyoruz. Yani ters işaretlisi hem de takla attırıyoruz. Sorumuzda diyor ki noktasından geçen doğrusuna dik olan doğrunun denklemi. Hocam bana doğrunun denklemini soruyor. O zaman bana ne lazımdı? Bir eğim, bir nokta. Evet. Nokta var mı? Var. Bana bir eğim lazım. Bu doğruya dikmiş. O zaman ben bu doğrunun bir eğimini bulayım. Nasıl buluyordum dostum? Y'yi yalnız bırakıyordum. Eksi beş x artı beş. Her tarafı ikiye böldüm. Evet. Eğim ne oldu? Eğim x'in katsayısı yani eksi beş bölü iki. Ya bu doğrunun eğimi eksi beş bölü iki ama birbirine dik doğrunun eğimleri çarpımı eksi bir olduğu için benim aradığım doğrunun eğimi bunun tam takla atmış hali bir de ters işaretlisi. Yani bu buysa benim aradığım doğrunun eğimi bu. Formülümüz y eksi y sıfır eğim çarpı x eksi x sıfırdı. Hatırla, durum bu. Evet, noktamız burada. X sıfır bu, y sıfır bu, eğimimiz de bu. Yaz dostum, y eksi y sıfırımız yedi. Eğimimiz iki bölü beş çarpı x eksi x sıfırımız üç. Kesirli ifade olduğu için içler dışlar yapacağız. Evet, beş ile bunu çarpacağız. beş y eksi otuz beş eşittir. ikiyi de buraya da atacağız. iki x eksi altı. Hepsini x'in olduğu tarafa da atabiliriz. Ama bu sefer farklılık olsun. beş y böyle olsun. iki x eksi otuz beşi karşıya attım. Artı oldu. Cevabımız işte bu oldu diyoruz.
Evet, geldik şöyle sorularımıza. Doğruları ve x ekseni arasında kalan bölgenin alanı nedir? Şimdi arkadaşım, önce biz bu doğruların bir grafiğini çizelim. Bu doğruların grafiğini nasıl çiziyor, nasıl çiziyoruz? Evet. Değer vererek grafikleri çiziyoruz. Öncelikle x eksi iki y artı dört eşittir sıfır grafiğini çizelim. X'e sıfır verdik. Ne oldu? sıfır eksi iki y artı dört eşittir sıfırdan y buradan kaç oldu? iki oldu. Y iki. Hemen bir de y'ye sıfır vereceğiz. Burada x eksi y'ye sıfır verirsek iki kere sıfır, sıfır artı dört eşittir sıfır. X eşittir eksi dört. Eksi dört de burada. Bunu şöyle bir çizdik. Evet. Bu, bu doğrunun denklemi oldu. Şimdi gelelim bu doğrunun denklemine. X artı y eksi sekiz eşittir sıfır. X'e burada da sıfır veriyoruz. sıfır artı y eksi sekiz eşittir sıfırdan. Y eşittir sekiz. Evet, sekiz biraz daha yukarı yazdık. sekiz. Y'ye sıfır verdik. X artı sıfır eksi sekiz eşittir sıfırdan. X de sekiz oldu. X de sekiz oldu. Şimdi bunları birleştirdik. Bu da bu doğrunun grafiği oldu. Bana neyi soruyorsun kardeşim? X ekseni arasında kalan bölgenin alanını soruyor. Evet, bu bir üçgen. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki idi. Hocam taban kaç burada? Taban alanını bulurken taban on iki. Ama bana yükseklik lazım. Evet. Bunu nasıl yapacağım? Ortak çözüm yapacağım. Ortak çözüm. Şimdi bunları taraf tarafa topladığım zaman tüh gitmiyormuş. O zaman kenara yazalım. Şu denklemi bir daha yazalım buraya. X eksi iki y eşittir. dördü karşıya attım. Eksi dört. Bir de x artı y eşittir. sekizi karşıya attım. sekiz. Şurayı bir eksiyle çarptığım zaman şurayı çarpayım eksiyle. Toplayınca x'ler gitti. üç y eşittir on iki. Y dört. Y dört ise x'e de ne oluyor? dört oluyor. Demek ki bu noktamız dörde dört. Evet. Yüksekliğimiz kaç oldu? Yüksekliğimiz dört oldu. Çünkü şurası dört olduğu için şu yükseklikte dört oldu. Taban çarpı yükseklik bölü iki çarptık. Cevabı yirmi dört bulduk. Biraz uzun soru oldu. Farkındayım. Yoruldunuz.
Şimdi geldik noktanın doğruya uzaklığına. Evet, noktayı alıyoruz. Burada yazıyoruz. Bölü x'in katsayısı a kare artı b kare. Noktasının doğrusuna uzaklığı kaçtır? Evet, uzaklığımız eşittir. Eşittir. Bunları alıp yerine yazıyoruz. X, evet. X yerine bunu yazıyoruz. Y yerine bunu. beş çarpı x yerine iki yazdık. Artı on iki çarpı y yerine üç yazdık. Eksi yirmi. Uzaklık negatif olamayacağı için mutlak değer içinde yazıyoruz. Bölü a kare artı b kare, yani x'in kare, katsayısının karesi artı y'nin katsayısının karesi. Sonra işlem yapıyoruz. beş kere iki on artı üç kere on iki otuz altı eksi yirmi bölü bu beş on iki on üç. Hemen şunları topladık. Eksi on, otuz altı daha yirmi altı bölü on üç. Demek ki uzaklığımız kaç oldu? iki. Yani bu noktanın doğruya uzaklığı neymiş? ikiymiş diyoruz. Geçiyoruz diğer sorumuza. Evet. Şimdi dostum diyor ki merkezi n'e eksi iki doğrunun denklemi verilmiş. Yarıçapı altı ise n'in alacağı değerler nelerdir? Evet, yarıçap demek aslında noktanın doğruya uzaklığı demek. Bu kaçmış? altıymış. Noktayı burada yazıyoruz. altı eşittir. Evet, x yerine n'i yazıyoruz. üç çarpı n eksi dört çarpı y yerine eksi iki yazıyoruz. Artı bir. Mutlak değer içinde. Bu sınavda çıkar. Bölü üçün karesi artı dördün karesi. altı eşittir. Burası üç n artı sekiz oldu. Bir daha dokuz bölü beş. üç, dört, beş. İçler dışlar yaptık. üç n artı dokuz eşittir otuz. beş kere altı otuz. Mutlak değerde kural neydi? Bir aynısı bir eksilisi. Yani üç n artı dokuz eşittir otuz. üç n eşittir yirmi bir. N eşittir yedi olabilir. Ayrıca üç n artı dokuz eşittir eksi otuz. üç n eşittir eksi otuz dokuz. N eşittir eksi on üç olabilir. Yani n'in iki tane değeri var diyoruz. Hocam bizim bir değerimiz yok demeyin. N'in iki tane değeri var. Evet. iki tane doğrunun arasındaki uzaklık olunca X'lerin katsayıları eşit olmak zorunda. Y'lerin eşit olmak zorunda. C bir eksi C iki bölü payda da yine A kare artı B kare var. Evet. Diyor ki doğruları arasındaki en büyük karenin alanı nedir? Demek ki bu doğruların arasındaki karemiz iki doğru arasındaki uzaklık. Evet, kadar. En büyük kenar iki doğru arasındaki uzaklık olur. İşte iki doğru arasındaki uzaklığa baktığımız zaman C bir eksi C iki yani on yedi eksi eksi yirmi üç mutlak değer içinde bölü A kare artı B kare üçün karesi artı dördün karesi. Şurası ne yaptı? kırk yaptı. Burası da beş yaptı. sekiz. Demek ki bu iki doğru arasındaki uzaklık sekizmiş. Bu bir kare olacağı için bize bunun alanını soruyor. Bunun alanı da ne olacaktır? sekizin karesi yani altmış dört. Tebrik ediyoruz. Abone oluyoruz. Mutlu oluyoruz. Size başarılar diliyoruz.